Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Red Ball 4'e kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Sen daha önce geçtin değil mi bu aşamaları?
Geçtim.
Bize kaçıncı bölümden itibaren göstereceksin?
5'ten. Ve şu an aklımı kontrol edemiyorum.
Niye?
Sinirim bozuyor.
Videosuz olmaz diyor.
En son neymiş ya? Çarpıya bastık. Evet.
İnsan çelik tencere oğlum. Geri.
Evet.
5. bölüm nerede? Ha.
Burada. Hadi.
Evet. Bakalım geçebilecek mi?
Domates. Vaa!
Bakalım geçebilecek mi?
<laughs>
Baba.
Aha. Ha.
Baba. Farkında mısın? Ben bu bölüm geçebildim.
Oğlum bu abin bize gereksiz işkence çektiriyor, biliyor musun?
Baba.
Hayır. Güle güle.
Ben bu bölümü geçebildim.
Bunu geçemeyecek, ben sana söyleyeyim. Suyun üzerinden.
Galiba geçemedim. Galiba geçemedim.
Aa, hayret geçti.
<laughs>
<laughs>
Ben dedim sana geçemez diye. Sence geçer mi Eren?
Geçerim.
Ne?
Geçebilir mi bu el?
Bilmiyorum.
Abinin freni yok, durmayı bilmiyor.
Vay!
Ah hayret geçti.
Oh be.
Bence buradan geçemez.
Hı.
Ay Allah bismillah.
Allah Allah geçti.
Evet.
Hayret bir şey ya. 5. bölümü geçti ama 1,5 canı gitti ya.
Evet. 1,5 canım gitti.
Canım gitmedi tabii kadar.
Çok kötü oldu. Çok oldu.
Ne yapıyorsun hemen?
Evet arkadaşlar, şimdi yeni birisi geldi.
Ne yapmasana ya.
Boynuzlu.
Ya yallah bismillah.
Oğlum.
Ha.
Ben bu bölümü geçebildim.
Oğlum. Hayret bir şey ya. Bile bile de gidiyorum boynuzuna çarpıyor ya.
Evet, kelle çıktı.
Nihayet.
Kelle adam. Yani çok güzel.
Nihayet.
What? <laughs>
Şart mıydı?
Evet.
Allah'ım ya.
<laughs>
Vallahi.
Yıldız peşinde şimdi ezilecek altında.
Allahu
Hadi oğlum iniyor aşağıya.
Ekber. Hadi, hadi, hadi.
Bu bölümü asla geçemez.
Nereye gitmiyorsun? Niye gitmiyorsun? Devam etmiyorsun anlamıyorum.
Hadi.
Bırak. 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 Onu bırak.
Oraya tırmanacağım.
Oradan şuraya çıkamadı ya. Az geri git, yukarı çık işte. Ha?
Yallah. <laughs>
Evet baba, şunu götürmem lazım.
Üstüne çıkman lazım değil mi?
Evet, şunu şöyle, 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 şöyle.
Atla.
Hop.
Allah bismillah.
Hop. Allahu Ekber. Vermedi. Ver.
Evet. Hayret. Şaşırtıcı. Aha.
Yandık.
Hadi bakalım.
Sallanıyor.
Atla üzerine.
Tutun bence, elin yok. Boynuz var.
Oğlum onun üzerine düşmeyecek misin?
Allahu Ekber.
Bunu atlayıp geçiyor biliyor musun? İlla onu yenme. Ah, yenildi.
Yo, yenilmedim.
Yenildi, yenildi. İlla onu yenmen gerekmiyor yani.
Yine mi?
Evet.
Ya şuna dokunma ya.
Tek bir canım kaldı. Bunu da geçemezsem var ya. Hayır.
Allah bismillah.
Ah.
Oğlum onu niye ittirip duruyorsun?
Hayret.
Hayda.
Bunu yapar mıyım? Güveniyor musunuz bana?
Hayır. Ah. Su var.
<laughs>
Bir dakika, ne oldu?
Reklam izleyeceğiz.
Düşüyorsun diyorum baba.
Evet arkadaşlar.
Düş.
Şimdi canımı fullledim. Evet.
Para atla bence.
Evet.
Nasıl geçtin ya?
Hayret şaşırtıcı.
Ama geçemedim bölüm. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allah Allah.
Geçemediğim yeri söylüyorum.
Geç o zaman. Devam etme bundan, koş.
Burası.
Koş bir daha. Bir daha. Aa. İlerle. Ha işte bu ya. O ne lan? Hop güm.
Hayır ya.
Ay.
Sana aynısı çarpmasın sonra.
Yok.
Sana bir şey yapmıyor mu?
Hayır ya. Hayır ya.
Çok güzel. Harika.
Hadi.
İttir onu.
Bip bip.
Pip çal yolunda.
Ne olacak o?
Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Ne yapacaksın?
Bilmiyorum.
Allah Allah. Ne yapacaksın oğlum?
Bilmiyorum.
Ne yapacaksın çok iyi biliyordun hani.
Şaka yaptım, biliyorum.
Oo, bırak bırak bırak. Ah.
Heh.
Oo, süper hareket. Şaşırdık. Eymen'den beklenmeyen hareketler. Aha.
Baba burayı.
Ha. Ne burayı?
Ya. Şuraya zıplamam gerek.
Bitti. Nereye oğlum? Şey, pervanenin üstüne mi? Yel değirmenin.
Aha.
Oraya çıkamazsın ki.
Çıkarım.
Yok be. Çıkamazsın.
Hayır. Çıkacağım.
Oo.
İnat ettim.
Ciddi misin sen? Oradan mı çıkacaksın?
Evet.
Ama hep seni vuruyor.
Ne yapabilirim? Oyun böyle.
Enteresan. Cidden oraya çarpıyor musun ya?
Kaza.
Evet, cidden oraya çarpıyorum.
Abi yıldız alma.
İyi de oğlum. Heh. Ters geliyor çünkü. Onun bir anlamı yok. Heh. Düşeceksin şimdi. Sırf o yıldızı almak için miydi bu kadar şey?
Aha geçti vallahi. Aha geçti lan. Şaşırdın mı Eren? Ha?
Hangi dili öğrenmek istersin?
Vallahi reklamları geçmek isterim. Bitiyor hadi.
Bitti. Aha.
Kötü.
İyi Allah'tan bodoslama.
Evet. Wow.
Evet.
En geçemeyeceği bölüm.
Niye oraya geri geri gidiyorsun?
Baba
Öğrenmiş vallahi adama bak.
baba en geçemeyeceği bölüm.
Ha. Aa.
Baba şunu ittirmem lazım çünkü şurası açılıyor bak.
Ne o?
Bu bölüm bu kadar zor. Bak şurası hareket ediyor. Biz böyle zıplamam lazım.
Vay anasını satayım. Bugün bayağı formundasın ha. Vay. Vay. Vay be. Oğluma bak ya. Vay ana. Ay, ay, hep. <laughs> Hop. Aa. Ha gayret. Oh, oh.
Oh be.
Geçti be.
Aha.
Atlasana onun içine.
Aa.
Hayır. Geç kaldın. Hah. Bırak o gider. Acele etme.
Allah.
Zıpla. İttir.
Allah.
Sen değil. Sen peşinden niye gidiyorsun?
Hayır.
Bugünkü bölüm Yerto. Videoyu açsana diyorum, duymuyor bizi.
Evet. Şimdi
Gitsene be, gitsene. Allah.
haydi Allah bismillah.
Allah. Altında
Çok geri gittin.
Baba biraz zormuş.
İttir. Çok hemen şimdi git.
Allah.
Niye bıraktın havada kendini?
Şurası var.
Olsun. Git. Geri gel, git hemen. Bak git. İttir. Geri gel. Git.
Allah.
Hah. İşte bu be. Dönme. Başım döndü. Kafası dönüyor.
Buna ne yapacağız?
Oğlum niye atlıyorsun hemen?
Allah.
Hayır. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor. Güle güle.